Fun Life'den hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi
Hepinize merhabalar.
ha bu arada
Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
kaç gündür video çekemiyoruz.
Arkadaşlar.
Anca toparlanabildim.
Ancak toparlanabildi. Bilgisayarımız çöktü.
Evet.
Bilgisayarımızın maalesef ki hard diski bozulmuş. İki gündür onunla uğraşıyoruz. Bugün gittik onu hallettik. Çok fazla değil. Bir iki yüz elli T L'cik para sıkışmış bilgisayarımıza.
Baba bugün değil, bugün değil, dün.
Onu yaptırdık. Ve bugün video çekip yükleyebilecek duruma geldik. Bu yüzden sizlerden özür diliyoruz.
Evet. Bugün ne yapacağımızı az çok tahmin ediyorsunuzdur.
Nereden tahmin edecekler? Ne alakası var?
Makyaj. Babama makyaj.
<laughs>
Şunlardan. <laughs>
Böyle böyle yapacağız baba.
Babamı ne yapıp edip arkadaşlar ikna ettim.
Babamı şöyle şöyle yap. Babamı şöyle şöyle yapacağız.
Sonunda yap, yap dedi, hadi yap. Çenenden kurtulayım.
Bu spa bana makyaj yapacak arkadaşlar.
Evet.
Bakın böyle böyle.
Bana yapmıştı, intikam alacağım şimdi.
Ne hale geleceğiz?
Gözlerini kapat bakalım.
Ne hale geleceğiz bilmiyorum. Allah sonumuzu hayretsin. Kendimizi Libanur'un ellerine bırakıyoruz.
Bana ver, kendi olur.
Bakalım sonuçları birlikte göreceğiz. Libanur inşallah beni şebeye çevirmezsin. Sana güveniyorum.
Ben olur.
<laughs> Hadi bakalım.
Evet şimdi.
İlk önce bundan başlayalım. En başta o var çünkü.
Ne yapacak?
Ne yapacak hakikaten?
Hadi bakalım.
Şimdi.
Şimdi bunlardan başlayalım bence.
Buyurun.
Dur. Kalem çek.
Hangisinden başlayalım abi?
<laughs> Şu an neyden başlayayım anne hakikaten?
Abi hangi? Bu da.
Abla biliyor abla. Sen ablaya bırak.
Bana fikir ver, sen bırak.
Ablanın, ablanın, ablanın bildiği işler.
Kalemle, rimelle, rujla.
Gel.
La oğlum o kadar insan sevecek. Rezil edeceğiniz lan beni.
Fondöten sürmeyelim çünkü Mehmet abinizin cildi biraz hassas.
Aç aç.
Hemen kızarıyor. Böyle değişik şeylerde.
Lan.
Yukarı bakmamışım.
Lan. <laughs> Oğlum gözlerim gıdıklanıyor lan.
Gıdık gıdık. Gıdıklanıyor.
Bak sen kapat. Aç. Bak yukarı bak.
Çok içine doğru sürmeli Libanur. Alt, alt tarafa.
Zaten dışına sürüyor.
Lan.
Ha dışı.
<laughs> Tamam babişkom, sakin ol.
Ben süreyim mi?
Olur.
Lan. Oğlum git ya. Bu katlanılacak şey değil ya.
Bak azıcık bile oldu anne, tamam.
Sen şunu. Sen tut.
Bu katlanılacak şey değil oğlum ya. Lan. <laughs> Oğlum git. Bak ben size bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
<laughs>
Yani şu anda yaptığınız şey ne?
Kalem.
Anam anam.
Hı. Biraz, biraz eyeliner çekelim.
Anam anam.
Kapat gözünü.
Oğlum git ya.
Eyeliner'ı ben çekeyim mi?
Versen ne boşa ver, ne boşa. Ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Zerre kadar aklınız yok yani. Sen sadece şu göz kalemiyle ilgili <laughs> yaptığınız işlem saçma sapan bir şey. Gözlerim uyuz oldu. Bu nedir ya?
Ee, bana eyeliner çek deyip duruyorsun ya, işte böyle insan zorda kalıyor.
La oğlum.
Anne eyeliner'ı da ben çekeyim işte.
Annesi sen ver. Libanur meziyetlerini görelim bu arada. Libanur Hanım'ın.
Ben şimdi en zor kısmını yapayım.
Babiş.
Hı.
Üstüne sil.
Hı hı hı.
Baba bakmak ister misin?
Oğlum gözlerim sulandı lan.
Evet ya, adamın gözleri kötü oldu. Hı.
Ya.
Tamam, biraz kendi
Baba bakmak ister misin?
Bak en son bakacağım.
en son bakacak.
En son bakacağım. Ne yapacağım şimdi? Gözüm sulandı.
Bakmıyorsun şimdi.
Silmeyeceğim ben bu gözümü.
Silmeyeceğim babiş.
Silmeyeceğim.
Sonuna kadar böyle mi duracak?
Evet.
Hı.
Oğlum siz manyak mısınız lan? <laughs> Ne hale soktunuz lan beni?
Bana bak. Bana bak.
Ama gözüm sulandı.
Evet, çok sulandı.
Kaleme alışkın değilsin ya.
Babiş.
Alışılacak bir şey değil ki.
Şey, peçete al da gel Libanur.
Alışılacak. Libanur.
Hı.
Libanur sana güveniyorum.
Hı hı.
Miraç.
Evet.
Nasıl oldu oğlum?
İyi oldu, iyi, iyi.
Hı?
İyi oldu, iyi.
Sana da yapacağız, haberin olsun. Şebeye mi döndün lan? Evet diyor lan. <laughs>
Evet baba şuraya dönüyor.
Ne? Rezil herif. Yarın akşam da sana mı... Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk? Bunlar neydi?
Bak gel.
Bu da neydi?
Makyaj yapıyoruz. Makyaj. Ya o kadar böyle makyajla iç içe olan bir insanım ki. Hani ismini bile telaffuz etmekte güçlük yapıyorum.
Şimdi e, koyu tonlar kullanacaksanız
Hmm.
şu koyu tonu kullanacağım. Ama ona da açık bir renk gitmesi lazım. Şöyle uçlara doğru açacağız.
Bence biz kalem çektik ya, açık renk kullan bence üstlere.
Bismillah. Nasıl oldun babam?
Bak bak bakıyorum.
Güzel oldu.
Evet. Evet, hayal ediyorum, evet.
Güzel olmadım baba.
Şöyle seksi bir bakış atayım mı?
Vay yavrum vay.
Baba hatta güzel olmadım şu an biliyor musun? Allah seni rezil.
Kapat.
Bismillah. Ne oluyor lan? <laughs>
Kısma.
Kısa. Normal uyurmuş gibi yap.
Oğlum. Kendimi merak etmeye başladım vallahi var ya. Senin akşam akşam bu makyaj videosu nereden aklına geldi Spa?
Belli olmuyor. Çok seviyorum bu işi.
<laughs> Ben de çok seviyorum Liboş.
Bir neyimiz eksik biliyor musunuz?
Hmm.
Peruk.
<laughs> Bir de sakalları kestik mi?
Oo.
Bak ben bana yakışacak makyajı söyleyeyim sana. Koyu tonlar.
Evet.
Fondöten rica ediyorum. <laughs>
Fondöten sürmedik senin cildine. Hani kızarıyor ya.
Ya ya bir şey olmaz hadi. Bugün ona da bugün ona da izin hadi.
Seni hasta falan değil. Artık geçti o.
Öyle mi?
Göz makyajı yaptığımız için fondöten artık.
Hmm.
Ama yanaklarına kapatıcı kullanabiliriz. Biraz kırmızı kırmızısın ya.
Oo. Ne yapıyor oğlum bu?
Ameliyat yapıyor sanki.
Vallahi
Kapat babişim.
Liboş.
Annem babiş.
Liboş beni ne hale soktun Liboş.
Şebe babiş.
Nasıl oldum lan?
Bir de rimelini sürersek, bir de ruj, tamam.
Vallahi merak ediyorum kendimi. Bismillah.
Baba bak yukarı.
Yukarı.
Aşağı bak.
Al.
Al.
<laughs>
Baba.
Oğlum.
E, şey bu, bu kaç tane video çekeceğiz?
Tamam, yukarı bak.
Bize bilemedim.
on tane babam.
Tamam.
on tane video çekeceğiz.
İki tane video çekelim bari.
<laughs>
Aşağı bak.
İki tane çok az. Sudan kaçış.
Miraç bir, bir şarkı patlatsana.
Ya bir...
Yukarı bak.
<laughs>
Meğersem kaç gündür benim aradığım eğlence buymuş ya.
Ablana koluna vurursun.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani bir göz makyajınız bu kadar sürüyorsa Allah size akıl fikir versin.
Hı.
Bırakın, kurban olduğum Mevlam sizi nasıl yarattıysa öyle olun yavrucuğum ya. Aklınız fikriniz yok mu ya?
İşte.
Bu nedir ya?
Ben biraz yanaklarını kapatıcı da babanın kızarıklığı gitsin.
Hı? Kapatıcı mı? Ağzıma soktu fırçayı.
<laughs>
Tamam, bir şey olmaz.
Badana boya yapıyor sanki.
Bismillah. Oğlum gözlerim gözlerim bir değişik oldum ben ya. Boş, kendimi çok merak ediyorum.
Baba aracımızı şuraya.
Şuralarını sürelim mesela.
Allah Allah. Şu çenemde de bir iki tane yarım veren vardı. Onları da kapat bari.
Şura.
Bak şurada ablam.
Çenemde. Hı. Bu tarafta da olması lazım, ona benzer bir şey.
Biz makyajın en başta yapacağımız şeyi en sonda yapıyoruz.
Makyaj yapmayı bilmiyorsunuz ki. Ben yapacaktım bu makyajı var ya. Hey yavrum hey.
Aynen babam çok güzel makyaj yapıyor.
Ben eli, eline sürer misin onu?
Sürerim de.
Çünkü Allah fırçası o.
Şunu biraz. Ha. Ana.
Ne yaptın?
Allah var ya.
Kanadı mı? Ne oldu?
Bu anne bizim tenimize bak, bir de babamın tenine bak o zaman. Karşılaştırsan öyle.
Ne oğlum, ne yapıyorsunuz lan?
Şşş. Dur şundan sürün bari.
Evet işte.
Sen şu kameranı az önce duvara falan çekiyordun. Makyaj bana göre bir şey değil arkadaşlar.
Aynen bana göre de.
Hoş makyaj erkeklere göre değil.
Bize yakışıklanmak güzel.
Yakışıklı
Bize yakışıklanmak güzel.
Kızlara da güzelleşmek güzel.
Oğlum bu ne ya? Yüzümü çizdi ya.
Çizdim adamın yüzünü.
Bizim çizmiyor baba, sen öyle hissediyor.
Allah Allah, ben gerizekalıyım. Onun çizdiğini anlayamıyorum herhalde.
Çivi mi var acaba ucunda?
Vallahi yüzümü çizdi oğlum.
Allah Allah. Eline sür o zaman libanur acıyorsa.
Acıyor mu? Dur biraz da o zaman acımaya açalım, acımaz.
Be, bana yap ablam bir.
Tövbe estağfurullah. Bir
Tamam.
Bana yap ablam bir, acıyor mu
boş.
Tamam.
bakayım.
Hı.
Bana yap ablam bir.
Hı.
Güzel de.
La bunu bizim iş yerinde adamlar seyredecek oğlum ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Vay! Vay!
Ama rengin bir ton açıldı.
Allah'ım bir de benim elime sür.
Esra.
Tabii.
Beğendi.
Beğendim.
<laughs>
Onun benim kabusu.
Bir de güzel ruj.
Allah sonumuzu hayretsin.
Hangi hangi renk istersiniz?
Tamam şimdi. Hmm, okey.
Hangi renk istersin
Ben anlamadım.
Gel.
beyefendi?
Onu Libanur halledecek.
İlk önce bir dudak kalemini çekiyorum.
Dudak kalemi mi?
Evet.
Dudak kalemi sonra çekilmiyor mu lan?
Abi şimdi sus.
<laughs>
Çok konuşma.
Abi sus sus, gülme.
Sustum. Hı.
Gülme.
Yani. Erojlarımız buradaydı.
Hı. Oğlum bu dudak kalemi dedi. Dudağı komple boyuyor lan bununla.
Dudak kalem değil aslında o. Kalem ruj.
He, kalem ruj. Bak öyle yapma. Ha, öyle, öyle dur. Öyle yapma.
Bak ben bir şey söyleyeyim mi?
Hı.
Benim tenime gitmez onun rengi.
Sen dur. Onun üstüne ben pembe geçeceğim ben.
Bir de ruj rengi beğeniyor Libanur bu.
<laughs>
Şimdi. Ha, ha, ha. Tam öyle dur.
Allah'ım Allah.
Burada bir sürü rujumuz var. Kırmızı var.
Bakayım.
Pembe hatta.
Oğlum dişimi mişimi boyadı lan bu.
Yok yok boyamadım babiş.
Al.
Boyamadım. Yap.
Ne yapacakmışım?
Ne yapacakmış?
Ne yapacakmış göster.
Şu tarafa geç. Hı.
Bana sürme direkt.
Yap.
Abla
Bu ne oğlum ya? Allah cezanızı vermesin ya.
arkadaşlar.
Biraz.
Maymun ettiler beni ya. Bildiğin maymun ettiler ya.
Biraz anlık yapalım. Sen bana yapmışsın hani.
Allık mı? Yavrum ben yeterince al değil miyim zaten? He?
Valla makyöz hanım öyle uygun gördü.
Nasıl oldum lan? Miro? Kötü diyor oğlum benim.
Libanur mahvettim makyajı ya. Ne güzel.
Yani daha komedi oldu.
Ne güzel gidiyordu.
Baba gö sanki gözlerin altı güneşten kıpkırmızı olmuş.
Anne onun üstüne kapatıcı. <laughs> Onun
Miraç. Miraç diyor ki baba diyor. Sanki gözlerinin altı diyor güneşten kıpkırmızı olmuştu.
Anne ama hakikaten böyle renklerde kullanan var biliyor musun? Biraz daha açığını.
Hanımefendi.
Zeliha gibi oldun aynı.
Zeliha gibi mi oldum, Deliha gibi mi oldum?
Ay, Deliha mıydı onun adı? Pardon, Deliha. Hı.
Bu ne oğlum? Kaç kat yapıyorsunuz lan?
Şimdi çok kızardı, açıyor rengini.
Şeydi herhalde bir astar, son
Evet.
kapatma boyası.
Rengini...
Son kat boya, zımpara.
Yağlı boya. Hmm. <laughs> Ha bak, bak.
Zımpara da yapalım.
Tam tutturuyorum. Ana. <laughs> Anne bu pembe mi oluyor sanki?
Tamam işte oldu vallahi, cillop oldu, cillop.
Oğlum ne hale geldim lan? O ne lan?
Baba.
Son fırça.
Rutuşlar mı?
Hı hı.
Son rötuş. Bitiyor.
Aç.
Bismillah.
Bekle, bekleyin.
Baba kendine bakmak ister misin aynada?
Bekle babam, hepsi bitince.
Tamam.
Çok merak ediyorum zaten ne hale geldiğini.
Baba ben...
Hadi bakalım. Allah güzel oldun ha.
<laughs> Yok ya.
Her halin güzel. Ya.
Bak bir seksi bakış da atıyorum bak Libanur. Libanur bak.
<laughs> Oy, ay.
Bak. Mak makyajlar her şey değişti bunun.
Baba ben mi gel?
Sonra sonra geç oraya.
Aynayı bana ver.
Hadi bir aynaya bak sen şimdi.
Bismillah.
Kendini bir gör.
Bir, iki, üç, aç.
Değişim zamanı.
Allah'ım yarabbim. Ula oğlum.
Niye güzel olmamış mısın?
Bu ne la?
Bir perun eksik değil mi?
Var ya bir türban getirin bana. Bak bir piyasam olur var ya.
Dur bekle. Getiriyorum.
Getireyim mi?
Hmm. Türban. Türbanımız da geldi.
Peruğumuz yoksa.
Türbanımız var.
Oğlum bildiğin şey gibi oldun lan.
Bakın.
Fatma Gül'ün suçu ne?
Şuraya atacağız. Şuraya atacağız. Böyle rapçiler gibi.
Tövbe estağfurullah.
Anladın mı anne? Anladın mı?
Hadi yap.
Dur bak. Şurası bak. Tam iyi ütüleyememiş.
Ah ah, nerede o eski ağır babalar, nerede? Bu arada benim babam da muhtemelen seyredecek bu videoyu babacım. Yani her şey çocukların gönlü olsun diye, başka bir amaç yok. Yani ruhum, benliğim kesinlikle değişmedi. Sonuna kadar delikanlıyız ulan. Tamam mı baba? Sıkıntı yok.
Ayşe'yle Fatma işte.
Hı.
En sevmediğim türban bağlama şekli. Onu da belirteyim.
Baba.
Ama eskiden teyzelerimiz böyle bağlıyordu.
Baba.
Olsun. Eskiden teyzeler zevksizmiş demek ki.
Demek ki.
Baba bak bak bana.
Oo, bildiğin Ayşe teyze olduk ha.
Hı?
He?
Baba bana bak bak.
Tamam baştan.
Baş bana bak.
Hı.
<laughs> Bu da benimle dalga geçiyor ya.
Tamam.
Ruj.
Bu da benimle dalga geçiyor. Bu ne oğlum ya?
Ayşe teyze.
Bak sen şunu tut. Bak şimdi bak. Oğlum bizi hani bir laf vardır. Çoğunuz bilmez. Köylüyü kör sanır, her şeyi yer sanırsınız diye. Bilmiyorum zannediyorum lan. Hı? Bak şimdi bak. Türban nasıl bağlanır? Baba şimdi bunu aldın mı? Baba bunun burayı böyle çektin mi baba? Baba bunu da buradan aldım böyle koydun mu? Oh bildiğin. Dur la bir dakika Miro.
Ama bu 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 kayar, durmaz iğnesiz.
O durmaz ki. O durmaz ki.
Bunu nasıl yapıyorlardı? Böyle bir, bir şeyler çekiyorlar. Şuradan şöyle atıyorlar falan.
Ruj süreceksin ruj.
Bak bakayım. Üf.
Durmaz o, kayar. Neyse güzel oldun.
Çok fena olmuşum. Gerçekten kendimden utandım.
Hı.
Ben de kendimle gurur duydum.
Yani beni tanıyan eş dost bu videoyu izledikten sonra hakkında yanlış şeylere kapılmasın. Düşünceler e, geçmesin aklınızdan. Bildiğiniz Mehmet. Abi sıpaların gönlü olsun diye bu hallere düştüm.
Sıra sende oğlum.
Teşekkür ederim babişim.
Şu sevimliye bir bak ya.
Ama yani bildiğin yani Fransız makyajı. Makyajı. <laughs>
Makyajı, je le bonjour.
Evet. Makyajı.
Bak gözümü.
Libanur derin.
Bak gözü ne?
Her yerde Libanur. Babiş ama var ya çok güzel olmadı mı?
Olmaz.
Bence oldu.
Olmaz.
Bence ama şu anlığı biraz <laughs> ama şu anlığı biraz daha açabiliriz allığı.
Sev oh. Sevimliye bir bak. La oğlum yeter ya, bırakın ya.
Sizleri seviyoruz. Kanalımıza abone olup bizleri takip etmeyi ve like butonuna basmayı unutmayın.
Şu görüntüme bakıp sakın aldanmayın bak, ben bu değilim.
Unutmayın. Hoşçakalın.
Sizi seviyoruz.
Bay bay.